Bir, iki, üç, başla. Evet, maymun plank yapıyor.
Samet kardeşim şimdiden titremeye başladı.
Lan oğlum sen Survivor Taner misin? Sussana lan.
Alışacak ama.
Arkadaşlar küfür ettiğim için özür dilerim ama Atakan'ın amına koyayım, çok şerefsiz.
Şu anda yüzü kızardı arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Samet kafanı kaldır, dizlerin gözükmüyor.
Götü başı ayrı oynamaya başladı Samet'in. Alt tarafı bir dakika. Doğan Can Baş'a meydan okuyor. Ağlamayacaksın Samet. Kaldır kafayı. Mesut kaç saniye oldu?
Şu an daha bitmedi, bitmedi. Daha bir dokuz saniye var.
Samet bırakabilirsin.
Plank yarışıysa bitirmeyin.
Samet bırakabilirsin, bir dakika doldu.
Düşen kaybeder. Kalçayı indir Samet. Atakan karşıya bak. Samet sen de karşıya bak. Evet. Samet buraya bak. Yeah boy.
Hocam bu hiçbir yerini kaldırmıyor ki. Saldı. Değdi yere. Değdi yere.
Değdi mi Ati?
Değdi.
Hayır.
<laughs> Ölüyor.
Oha değdi.
Hayır vallahi değmedi. <laughs> Arkadaşlar plank kolay bir hareket. Ha, buradan size onu göstereyim. Şu an rakibimin ölüşünü izliyorum. Ben bunu saymam hocam zaten.
Evet.
E tamam, ben de bitireyim o zaman.
Atakan ka- kazandı. Samet ne düşünüyorsun?
Kesecek.